Merhaba arkadaşlar, Elif Sude Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Selanik örgüsü yapacağım. Bir yalancı Selanik var, bir gerçek Selanik örgüsü var. Ben gerçek Selanik örgüsünü sizlere anlatacağım, öreceğim. 3,5 numara şiş kullandım. Bebe yünü kullandım, bebe ipi kullandım. Bir miktar şişime ilmek atacağım, 30 ilmek atacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Zil tuşuna basarsanız da yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Şimdi ilmeklerimi atıyorum. Siz kaç tane atmak isterseniz ben 30 tane atacağım. İlmeklerimi böyle atıyorum. 30 tane ilmeği tamamlayacağım. İlmeğimi attım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi boş alıyorum ve üzerine bir tane doluyorum. Yanındaki ilmeği ters örgüyle örüyorum. Tekrar yanındaki ilmeği boş aldım, üzerine bir doladım. Yanındaki ilmeğini ters olarak ördüm. Yanındaki ilmeği boş aldım, üzerine doladım. Diğer ilmeği ters olarak ördüm. Bu örgüde arkadaşlar hep aynı yönden alacağız. Önde de arkada da hep aynı yönde, yani ters örgü öreceğiz. Yani isterseniz hep arkada alabilirsiniz. Ben hep önde alıyorum. Ters örgüyü önde oluşturuyorum ben. Ters örgü ördük. Şimdi yanındaki ilmeği boş aldım ve doladım. Diğer ilmeği ters olarak ördüm. Yanındaki ilmeği boş aldım ve bir doladım. Yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Tekrar yanındaki ilmeği boş olarak aldım ve bir doladım. Onun yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Boş aldım, bir doladım ve ters olarak ördüm.
Boş aldım, bir doladım ve yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Tekrar yanındaki ilmeği boş aldım ve bir doladım. Onun yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Aldım ve doladım, örmeden aldım. Onun yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Yanındaki ilmeği örmeden boş alarak aldım, bir doladım. Yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Tekrar örmeden aldım, bir doladım. Son kalan iki ilmeğimi örüyorum ters bir şekilde. Hiçbir işlem yapmadan. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Burada ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Burada ördüğümüz ilmekleri örmeyeceğiz artık arkadaşlar. Bakın burada bir ters örgümüz var. Örmüştük bunu. Bu sefer bunu örmeden alıyorum ve bir doluyorum. Hem artırdığım yanındaki hem artırdığım boş aldığım iki ilmeği burada ters olarak ördüm. Şimdi yanında ördüğüm ters ilmeğim vardı. Bunu boş alıyorum, örmeden alıyorum ve bir doluyorum. Doladığım ve ördüğüm, doladığım ilmek, bu da ördüğüm ilmek, boş aldığım ilmek pardon, doladığım ve örmediğim, boş aldığım ilmeği bu sırada örüyorum. Yani ördüğümü boş alacağım, dolayacağım. Örmediğim ve doladığımı bu sırada öreceğim. Yani bir sıra öyle olacak, arka sırada tam tersini yapacağız. Şimdi bunu örmüştüm. Belli zaten. Bunu artık örmeyeceğim. Boşaldım, örmeden ve bir doladım. Yanındaki doladığım ve örmeden aldığım şu iki ilmeği birlikte alıp ördüm. Ördüğüm ilmeği boşaldım, örmeden aldım, bir doladım. Doladığım ilmeği ve boşaldığım, örmeden aldığım ilmeğin ikisini birden ördüm. Ördüğüm ilmeği tekrar örmeden boş olarak aldım ve bir doladım.
Doladığım ve boşaldığım, örmediğim iki ilmeği tekrar ördüm. Bu işlemi böyle yapacağız arkadaşlar. Ördüğüm ilmeği arka tarafta boşalacağız örmeden ve bir dolayacağız. Diğerlerini arka tarafta boşaldığımız ve doladığımız ilmeği burada öreceğiz. Bunu aldım, doladım, diğerlerini ördüm. Ördüğüm ilmeği aldım ve doladım. Diğer doladığım ilmekle örmediğim o ilmeği ördüm. Ördüğüm ilmeği boşaldım örmeden ve bir doladım. Diğer doladığım ilmeği örmeden aldığım ilmeğin ikisini birden ördüm. Ördüğüm ilmeği boşaldım ve doladım. Boş aldığım ve örmediğim o iki ilmeği birden ördüm. Aynı şekilde ördüğüm ilmeği aldım, boşaldım ve doladım. Öbür tarafta, arka tarafta örmeden aldığım ve doladığım iki ilmeği birden ördüm. Arka tarafta ördüğüm bu ilmeği bu tarafta boş aldım örmeden ve doladım. Arka tarafta doladığım ve boş aldım örmeden aldığım iki ilmeği birden ördüm. Son ilmeğimi de ters bir şekilde ördüm. Modelim anlaşabilsin diye ben bir miktar ördüm arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Bu model birçok alanda kullanılır, birçok örgüde kullanılır. Çocuk kıyafetlerinde, yetişkin kıyafetlerde, örgülerde, kazaklarda, birçok şeyde, şapkalarda, berelerde, atkılarda birçok kullanım alanı var. İnşallah videom faydalı olmuştur. Güzel anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Beğen tuşuna basarak, küçük de olsa bir yorum yaparak, videolarımı paylaşarak da bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Instagram hesabımdan beni takip ederseniz de çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.